Şimdi size öyle güzel bir salata tarifi vereceğim ki kebapçılarda yediğiniz o salata olacak. Ama daha sonra size deseler ki et mi yersin bu salatayı mı deseler kesinlikle bu salatayı isteyeceksiniz. Gerçekten güzel, lezzetli, muhteşem bir salata tarifi arkadaşlar. Yakın arkadaşlarınıza illaki dağıtın. Annelerinize söyleyin, paylaşın. Çünkü bu güzelim salata kaçmaz. O zaman ne diyoruz? Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar hemen videoma geçiyorum ben. Öncelikle evinizde sarı soğan olabilir, mor soğan olabilir, beyaz soğan olabilir, hiç fark etmez. Onlardan alacaksınız. Kişi başına iki tane soğan düşsün, üç tane soğan düşsün. Eğer açsanız kesinlikle üç dört tane soğan yersiniz. Bu lezzetli tarifi illaki kaydedin arkadaşlar. Bakın söylemedi demeyin. Sonra ararsınız bulamazsınız. Eğer kanalıma abone değilseniz ve beni ilk kez bu videoda gördüyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar videolarımdan ilk önce siz haberdar olursunuz. Ve minicik bir emoji koyarsınız herhalde diye düşünüyorum. Emoji bütün yorgunluğumuza değecektir çünkü. Şimdi soğanlarımızı güzel bir şekilde kabuklarından ayırdık. Tahtamızın üzerinde doğrayacağız. Tahtamıza bir bakalım. Oh, misler gibi bir tahta. Emektar bir tahta arkadaşlar, on beş yılı vardır. Piyasayı dolanıyorum. Bu kadar güzel kaliteli tahtalar yok. Sunta tahtalar var. Çabuk kırılabilen, dökülebilenlerden. Hiç işim olmaz. Günde iki üç kez yıkadığım tahtam çok güzel. Çok severek kullanıyorum. Herkesin bilgisi olsun diye bunu da söylemek istedim. Soğanlarımızı piyaz şeklinde doğrayalım. Soğanlarımızı piyaz şeklinde doğrayacağız. Güzel, harika bir salata yapacağız arkadaşlar. Soğan salatası, soğan her şey çok güzel olur aslında. Her şey çok lezzetli olur ama bu da salata yani. Bunu yaptığınız zaman, bunu yediğiniz zaman size sorsalar ki et mi yersin, tavuk mu yersin, bunu mu yersin diye illaki bunu söyleyeceksiniz. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir salata olacak. Ben bunu ilk öğrendiğimde dört sene önceydi. Etin yanında getirmişlerdi. Şiş yiyorduk. Şişin yanında inanın bir tane bile şiş yemedim. Bunu o zaman da lavaş koymuşlardı yanına. Lavaşın arasına sarıp sarıp yemiştim. O kadar güzel, o kadar lezzetliydi arkadaşlar. Bakın buna itimat edin, güvenin, emin olun. İlla ki yapın. Çok güzel olacak inşallah. Mor soğanlarımı da piyaz şeklinde doğradım. Tahtamın üzerinde bütün soğanları doğradım arkadaşlar. Sonra yeşil biber koyacağız. Kapya biberi koyacağız. Maydanoz ekleyeceğiz. Üzerine güzel bir sumak dökeceğiz. Tuzumuz olacak. Biber salçamız. Özellikle biber salçamız ev biber salçası olursa çok çok lezzetli olur. Tadına doyum olmaz. Ama marketlerden alınan salçalardan da eğer yoksa kullanabilirsiniz tabii ki. Üzerine biraz zeytinyağı dökeceğiz.
Ve nar ekşisi, tabii ki üç kaşık kadar nar ekşisi kullanacağız. Eğer seviyorsanız dört kaşık da koyabilirsiniz. Çok güzel, çok lezzetli bir salatamız olacak. Kapya biberlerimizi de güzel bir şekilde yıkadık. Başlarının uçlarını alıyoruz. Hemen şöyle uzun uzun onları da piyaza yakın bir şekilde doğrayalım. Hem sağlıklı olacak dedik, hem soğanımız sağlıklı, hem kapya biberleri çok sağlıklı. Kapya biberlerini fazla tüketmeye özen gösterin arkadaşlar. Özellikle ben şöyle diyorum. Yeşil biberlerden ziyade kapya biberleri kullanmaya özen gösterin. Ee, piyasada çok güzelleri de var kapya biberlerinin ama böyle içi etli etli olanları da var. Onları seçmeye çalışın. Hani sırf kabuk olmayanlar özellikle. Kapya biberi de salatamızın içerisinde mevcut. Siz burada istediğiniz kadar kişi sayısına göre arttırabilir, azaltabilirsiniz. Ben her birinden ikişer, üçer tane, dörder tane koydum. Evde bulunanları değerlendirmek açısından da olabilir. Önemli olan içerisindeki malzemelerin bir bütünlük sağlaması, bir lezzet getirisi. Ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu hafta anneler günüydü. Bütün annelerimizin özellikle canı gönülden, canıyla, kanıyla evladını sevip koklayan, evladı için her şeyi yapan, başaran annelerin, evlatlarının önünde, arkasında, sağında, solunda bulunan annelerin, annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anneler Günü'nün bir güne özel olduğunu düşünmüyorum. Her zaman anneler günüdür. Gerçekten anneler çok cefakar, çok vefakar annelerdir. Bunu erkekler pek anlamayabilir, çocuklar çok anlamayabilirler ama ben de bir anne olarak söylüyorum ki gerçekten yavru, anne olmak yani yavrulayan kadınlar artık yavrular için yaşamaya başlarlar. Bu çok farklı bir bakış açısı. Artık hayatın kahramanıdır, yaşantının kahramanıdır, çocuklarının kahramanıdır. O yüzden bu güzel günü, Anneler Günü'nü, bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Çok mutlu, güzel bir gündü. Paylaşım da yaptım ama e, tek ol video olarak göstermedim arkadaşlar. O yüzden bu videomda da küçük bir şekilde buna değinmek istedim. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone değilseniz, ilk kez beni bu videoda gördüyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak, yorum yapmak tamamen ücretsizdir. Şöyle minicik güzel bir yorum koyabilirsiniz. Bir emoji dahi koysanız benim için çok çok değerlidir. Maydanozlarımı da ben sabahtan yıkadım. Onları güzel bir şekilde havluyla süzdüm. Bu tekniği de çok çok yeni öğrendim arkadaşlar. Dereotu olsun, maydanoz olsun yıkadıktan sonra havlunun içerisine güzel bir şekilde sararsanız o bütün suyu emiyor. Ara ara da şöyle bir elinizin üzerinden geçirin. Bütün suyu emiyor. Şimdi salatamızın bütün soğanlarını, kapya biberini, yeşil biberini, maydanozunu piyaz şeklinde doğradık. Maydanozumuzu da küçük küçük doğradık. İçerisine hepsini bir kabın içerisine aldık. İçerisine bir kaşık kadar arkadaşlar, biraz fazla da olabilir.
Biber salçası koyacağız. Üzerine tuz ekleyeceğiz. Sumak ekleyeceğiz. Sumağımızı iki kaşık kadar koyabiliriz. Biraz zeytinyağı ve muhteşem bir şekilde nar ekşisi koyacağız. İsterseniz iki çatalla birlikte karıştırarak birbirlerine geçmesini sağlayabilirsiniz ama ben sevgimi vermeyi seviyorum. Elime bir eldiven taktım. Tam istediğim gibi olması için bütün her tarafına nar ekşisini olsun, zeytinyağını olsun, sumak olsun, biber salçası olsun, tuz olsun her bir tarafına gelmesi için şöyle hafif hafif elimizin arasında dolandıra dolandıra salatamızı hem biraz soğanımızı söndüreceğiz hem de çok güzel bir şekilde salatamızı biraz ovalayarak güzel yenilebilir hale getireceğiz arkadaşlar. İsterseniz dediğim gibi çatalla, kendi kaşıkla yapabilirsiniz. Ben elimi sokmayı tercih ettim. Şimdi servis tabağıma koyuyorum. Dakikalar içerisinde bitecek olan bir salatayı görüyorsunuz şu anda. Muhteşem güzel bir salata arkadaşlar. İlla ki bir kez yapın. Bir soğanla iki soğanla yapın. Lütfen yapın. Bu güzel lezzetten sizler de haberdar olun istiyorum. Üzerine isterseniz farklı şekillerde süslemeler de yapabilirsiniz ama bu lezzeti aldığınız zaman onlara hiç gerek olmadığını göreceksiniz. Selam ve dua ile kalın inşallah.